Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Ağustos ayının 8'i ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Şimdi burada işin içinden çıkamadığın ne var? Yani bu hafta bir kafanda bir takıntıların olacak ama daha doğrusu böyle iki derede bir arada kaldığım bir durum hissediyorum arkadaşım. Ailenle eşin arasında mı kaldın? Ya da bilmiyorum, bir arada kalmışlık var yani bir sıkıntı var ve bu durumun işin içinden çıkamadığını gösteriyor. Bakın biraz böyle ağır bir enerjim var. Bu durum seni çok etkiliyor. Şimdi bakımın bana gösterdiği biraz böyle sabırlı ol arkadaşım. Biraz ağırdan al. Böyle bir tez canlı olma davranış olarak pek de yorum yapma bu konuyla alakalı beni dinlersen. Biraz geri çek kendini. İki derede bir arada kaldım dediğin konu neyse. Evet. Şimdi mutluluğunuzu engellemeye çalışan da birileri var arkadaşlar. İyi giden neyiniz varsa bir takım aksilikler çıkmaya başlamış olabilir. Bu durumlar biraz dikkatinizi çekiyor mu? Bakın. Neyi anlatıyorsunuz? Bir şeyleri çok anlattığınızı görüyorum. Güvendiğiniz demek ki birileri var, dile getiriyorsunuz. Tamam, bu insanlar iyi olabilir. Kötü demiyorum ama anlatmak size iyi gelmiyor. İşinizde gücünüzde bir takım sıkıntılar var. Çünkü neden? Mutluluğunuzu engellemeye çalışan birileri var diyor bakın. Siz bir şeyleri anlattıkça da sorun yaşıyorsunuz. Yani bu insanlarla demek ki iletişim halindesin ama sen bunu göremiyorsun. Ne yapacaksın? Geri çekileceksin. Her şeyini anlatmayacaksın. Şu şunu yapmaz demeyeceksin arkadaşım. Herkes her şeyi yapabilir. Birileri mutluluğunu istemiyor. Hem de bunlar hiç ummadığın kişiler. Sonradan anlayacaksın benim dediğimi. Biraz dikkat et. Çevrene, etrafına dikkat et. Burada bir kavuşma görüyorum arkadaşlar. Birbirinize bir kavuşma. Yarım kalmış bir ilişkiniz varsa yakında bir kavuşmanız olacak diyor. Bakın bu kişiyle ayrılık yaşanmış ama bir bitiş olmuş. Yeniden duygularınız açığa çıkacak. Yani bu da neden oluyor? Bağınız kuvvetli arkadaşlar. Tekrardan bir araya gelmenize sebep olacak. Ne kadar süreç geçtiyse geçsin fark etmiyor. Kavuşma var burada. Eğer ki unutamadığın varsa, bak o da seni unutamamış demek ki. Sürece hiç takılma. Belki kiminizin çok uzun bir süre geçti. Belki kiminizin çok yakında böyle bir şey oldu. Ama bağım var diyor bakın. Kopamadığın ne var? Kendine kızsan da kopamadığın ne varsa bu o kişi.
Evet, bir bağlantı var burada bir işle alakalı. Senin işin olabilir. Belki kendi işin, belki bir yerde çalışıyorsun ama bir farklı bir iş daha gözüküyor buraya bağlantılı. Ya da sen bir iş peşine daha düşeceksin. Kendi işin varken bile bir iş yeri daha açmak istiyor olabilirsin. Zincirleme ek bir iş de olabilir. Evet ama işinden memnun değilsen arkadaşım, başka bir bölüme, başka bir yere girmek istiyorsan hani belki o çalıştığın yere bağlantılı olur. Eğer bir yerde çalışıyorsan biraz daha düşünmeni isterim. Acele tez canlı olma kararlarında biraz daha bekle derim. Evet. Yani şimdi burada biraz böyle kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Ruh haliniz bir değişkenlik gösteriyor. Burada yani bir bakmışsın iyisin, bir bakmışsın kötü hissediyorsun kendini ama bakım diyor ki şu sıralar böyle olabilirsin ama sonradan enerjin öyle bir güzel yükselecek ki sana iyi gelen birkaç kişi, yeni bir insan hayatına eklenecek. Yeni insanlar tanımak senin enerjini yükseltecek, yeni ortamlarda olacak ama gittiğiniz ya bir yerlerde ya da işte diyelim ki bir taşınma mevzunuz belki oldu. Kiminizde çünkü değişim var ve bu ortamlarda yeni insanları tanıyacaksınız. Ya yeni bir işe girdiniz ya yeni bir iş ortamı değilse de taşınma mevzularınız oldu. Yani yeni kişiler size çok iyi gelecek. Çok da böyle hayatınıza katkılar sağlayacak. Asla yenilikten kaçınma, çekinme arkadaşım, korkma, yapabilir miyim diye korkma. Kiminiz demek ki yerleşim amaçlı farklı bir yere gitmek istiyorsunuz. Şehir dışı olur, yurt dışı olur, yapabilir miyim diye. Endişe ediyorsan korkma, yapacaksın. Yenilik her zaman insanlara iyi gelir arkadaşlar. Hep aynı şeyleri yapmak zaten seni yoruyor gözüküyor. Ya da rutin olmak seni bunaltmış gözüküyor. Biraz farklı bir şeyler yap arkadaşım. Kendini iyi hissetmen adına. Evet, baş ağrın olacak. Bu sıralar sıkça baş ağrısı şikayetinde bulunabilirsin. Saçı uzun olan, bakın saçını genelde topuz yapan, saçı uzun ama saçını genelde toplayan, arkadan topluyor bırakıyor, at kuyruğu derler ya, aynı öyle yapıyor arkadaşım. Böyle bir bayan seni çok düşünüyor. Bu kişi kimdir hayatınızda bilemem. Saçı da gür yani bu insanın. Kumrala kaçıyor. Böyle bir insan seni çok düşünüyor arkadaşım. Bakımlı da bir bayan olarak gözüküyor. Aklındasın yani. Ama görüşemiyorsunuz. Ne sebepten görüşemiyorsanız bu öyle birisi. Bir de üçüncü kişi enerjilerine dikkat edin. Üçüncü kişi enerjileri bakımda çok gözüküyor. Sizin ailenizde bir sorun varsa üçüncü kişiler sebep oluyor gibi, başkaları sorun yaratıyor gibi, ailenizin içinde tartışmalar oluyorsa, yani evliliğinde olur, evli değilsen aile içi, ailenle, aile büyükleriyle ya da çoluğunla çocuğunla bir başkaları yüzünden tartışıyor olabilirsin.
Bunu yapma arkadaşım. Bunu hiç gerek yok. Yani birileri buna sebep oluyor. Yani sen de yaptıkça onlar daha güçleniyor. Daha da yapıyor ya da daha da böyle bir şeylere sebep oluyorlar. Yapma bunu. Hiç gerek yok. Ha, kendi kızdığın bir şey olur, konuşmak istediğin o başka. Bak, iki niyetim var, iki düşüncem var. Bu sıralar bir karar veremiyorsun. İkisi de birbirine yakın. Bir de iki kişi arasında kalanlarınız var aşk anlamında. Kararsızsınız. Biri aklında, biri de yeni tanımaya çalıştığın birisi olabilir. Biriyle görüşmüyorum, birisiyle de böyle bir sosyal anlamda aktifsin. Ama yine de aklın eskide diyor bakın. Yani unutamadığın kişide. Sohbet ettiğin kişiyle böyle bir vakit geçiriyorsun. Yani tanımaya çalışıyorsun. Kapılmak istiyorsun, kapılamıyorsun. Çünkü aklın başkasında. O yüzden de ikilem yapıyorsun. Evet. Aldatıldım diyorsun. Aldatan mı oldu sen arkadaşım? Sen diyorsun ki bir hayal kırıklığı yaşadım. Beni aldattı, beni kandırdı. Birisi sana vaat vermiş, sözünde durmamış. Artık ne konuda bunu kim yaşattı? İş konusunda mı, para konusunda mı? Birisi sana bir vaatte bulunmuş ama bunu tutamamış. Sen bu durumda diyor ki aldatıldım, kandırıldım. Bu insan seni oyalamış. Bunu sana kim yaşattıysa. Bak burada da kavuşma var. Çok güzel bir kavuşma var, sarılma var. Arkadaşlar kiminiz bunu ilişki anlamında yaşayacaksınız. Çok güzel bir kavuşmalar var. Yakında göreceksiniz. Kiminiz de böyle göremediğin bir çocuğun varsa, göremediğin bir ailenden birisi varsa burada da bir kavuşma olma ihtimali yüksek. Çünkü her iki şeyde de çıktı. Hem fincanda hem tabakta çıkıyor. Küs olduğun bir yakının olur. Belki onunla barışacaksın ya da bir arkadaşın olur. Bir özlem giderme. Göremediğin bir çocuğun varsa bile, çünkü çocuk da çıkmış burada. Kiminiz de çocuğunuza özlem duyuyorsunuz. Hepinizin hayatı farklı. Bir kavuşma olacak yani. Evet. Böyle iyi bir insansın ama arkadaşım iyi niyetini çok kullananlar var. Biraz dikkat etmeni istiyorum. O iyi niyetini herkese o kadar çok gösterme. Kendi hayatının merkezinde kal. Sana iyi gelen insanlarla olmaya çalış. Sen kendini seversen bir başkası seni üzemez. Bunu her zaman söylüyorum. Bir başkalarını memnun etmek için hep bir şeyler yaptığını görüyorum. Bunu yapma. Bir bayan hasta. Bu bayan aile büyüğünüzden birisi gibi ayak ağrıları çekiyor. Bir vücut eklem ağrıları çektiğini, ödem şişlik konuları var. Bu bayanın bir doktora git gel yapması lazım ya da ilaç takviyesi alıyor.
Evet, bir de destek göreceksin ama bu bayan da böyle dua eden birisi, yani dualarının önünde açık, namaz kılan birisi olarak da gözüküyor. Temiz temiz düşüncelerin, duyguların var ama artık insanlara güvenmiyorsun. Bazılarınız öyle bir derslerini almış ki, güvendiğiniz insanlardan öyle bir dersler alanlarınız olmuş ki çok dikkat ediyorsunuz. Kimseye güvenmiyorsunuz. Güven sorunu yaşıyorsunuz. Hatta bazen doğru insanlara bile yanlış yapabilirsiniz. O derece güveniniz sarsılmış. Bir de böyle hamile haberi alacaksınız. Bu haber sizi çok mutlu edecek. Çok istediğiniz bir olay. Bilmiyorum kendinizin mi ya da bir yakınınızın mı ama bir çocuk haberi sizi mutlu edecek. Doğum haberi de olabilir bu. Böyle yüzünüzde bir ateşlenme, yanma oluyor mu arkadaşlar? Böyle bir kızarıklık, ara sıra bir böyle yüz yanmaları. İnanın çok ağırlık, çok nazar aldığınız için bu size yansıyor. Sizi konuşuyorlar, dedikodu yapıyorlar ve ağırlık, nazar ettiriyorlar arkadaşlar. Kıskanç insanlar seni konuşuyor, ağırlık ediyor sana. Ve yüzünde bir kızarma olur ya da yüzünde bir yanmalar olacak. Bu sıralar çok sık bunu yaşayabilirsin. İşte bu neden dedikodudan, kıskançlıktan ağırlık alıyorsunuz, nazar alıyorsunuz. Okuyun arkadaşlar. Kendinizi sıkça okuyun. Canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.